Saadetli, şerefli, güzel isimlerin hatırına, günahtan muhafaza buyurduğun Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun peygamber kardeşleri hatırına tövbemizi, duamızı kabul buyur. Şafi ismi şerefinle hastalarımıza şifa lütfet. Hafız ismi şerefinle bizleri muhafaza eyle. Rabbimiz, bu salgını durdurmak için gecesini gündüzüne katan herkese güç ve kuvvet ver. Sağlık çalışanlarına, doktorlarımıza, Lokman Hekim'e bahşettiğin şifa yollarını ilham et. Bize de bu hastalığın ciddiyetini, hayatta ve ayakta kalmamızın ehemmiyetini idrak etmeyi nasip eyle. Bu salgın hastalığa yakalanmaktan, başkasına bulaştırarak onun hastalanmasına, acı çekmesine sebep olarak kul hakkına girmekten sana sığınırız. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün sahibi Allah'a mahsustur. Rabbimiz, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapıtmışların yoluna değil. Amin.